Merhaba, ben Bursa Sosyal Bilimler Lisesi 12. sınıf öğrencisi Sümeyye Tokdemir. Erasmus projesi Before It's Too Late kapsamında projenin son hareketli olan Romanya'ya gittim. Orada edindiğim deneyimler gerçekten paha biçilemezdi. Farklı kültürden, farklı ülkeden insanlarla aynı dil konuşmak, birbirimizi tanımak ve yeni dostluklar kurmak gerçekten her zaman tecrübe edebileceğim şeyler değildi. Bu yüzden her günümüz dolu dolu geçti. Edindiğimiz deneyimler bir yana gerek toplum önünde konuşma, gerek sosyalleşme, gerekse dil becerilerim inanılmaz gelişti. Bunun yanında gittiğimiz müzelerden, milli parklardan, yapılan sunumlardan bir sürü bilgi edindim. Projenin en sevdiğim kısmı ise yapılan grup çalışmalarıydı. Bu sayede orada daha tanışma fırsatı bulamadığım kişilerle tanıştım ve onlarla sohbet ettim. Gerçekten kaliteli zaman geçirdim.
Merhaba, ben İrem Keser. Bursa Ali Osman Sönmez Sosyal Bilimler Lisesi'nde 11. sınıfım. Erasmus Plus kategorisi altında bulunan Before It's Too Late projemizle beraber Romanya'ya gittim. Bu projenin bana kattığı en önemli şeylerden biri toplum içerisinde konuşabilmek oldu. Okulumuzda veya sınıfımızda birçok konuşma yapsak da tamamen tanımadığımız yabancı insanlara konuşma yapmak çok daha farklı oluyormuş. Bunu öğrendim ve bu konuda bir tecrübe sahibi olmuş oldum. Aynı zamanda Romanya'da bulunduğumuz bu süre boyunca sürekli İngilizce konuştuğumuzdan dolayı geri döndüğümde kesinlikle konuşmamdaki akıcılığın ve anlaşılabilirliğin daha çok geliştiğini fark ettim. Katıldığım bu hareketlilikte en sevdiğim kısım yurt dışına çıkıp farklı bir ülkeyi görme fırsatı bulmam ve yeni insanlarla tanışıp yeni arkadaşlıklar kurmam oldu.
Merhaba, ben Elif Akbay ve Bursa Sosyal Bilimler Lisesi'nde 11. sınıf öğrencisiyim. Before It's Too Late projesi kapsamında yapmış olduğumuz Bükreş Romanya hareketliliğine katıldım ve orada geçirdiğim süre boyunca nezdimde gerçekten de unutulmaz olan deneyimler yaşadım. Projemizin konusu olan küresel ve çevresel sorunları öğrenip bu sorunlara potansiyel çözümler bulduk. Ve bu global sorunlar hakkında başka birçok kültürden insanla tek bir dil üzerinden tartışabilmek, iletişim ve dil becerilerimi büyük ölçüde geliştirdi. Projenin en sevdiğim yanı ise eğlenceli ve eğitici etkinlikleri yürütürken aynı zamanda farklı ülkelerden gelen yaşıtlarımızla belirli bir bağ kurabilmiş olmamızdı. Yeni insanlar tanıyıp bir ilişki geliştirmek ve proje kapsamında ortak bir amaç için hareket etmek benim için gerçekten de oldukça değerliydi. Tıpkı Romanya'da geçirdiğimiz o bir hafta gibi.
Merhaba, ben Ali Osman Sönmez Sosyal Bilimler Lisesi 11. sınıf öğrencisi Duru Gürgen.
Erasmus Plus projesinde Before It's Too Late kapsamında Romanya Bükreş Hareketliliğinde yer aldım. Ben bu proje sayesinde aslında İngilizcemi geliştirdim diyebilirim. Çünkü duraksamadan bütün gün boyunca İngilizce konuşmak, İngilizce düşünmemi sağladı ve bu daha önce tecrübe ettiğim bir şey değildi. İngilizce konuşarak insanlarla sosyalleşmeyi ve farklı kültürleri öğrenmemi sağladı. Yani aslında Romanya'nın yemeklerini, şarkılarını ve insanlarını öğrenmiş oldum diyebilirim. Aynı zamanda İngilizce sunumlar yaparak toplum önünde konuşmamı da geliştirmiş ve insanlarla daha çok sosyalleşmiş oldum. Farklı ülkelerden insanlarla aslında yaşıtlarımla arkadaş olarak yeni şeyler öğrendim diyebilirim. Bu hareketlilikte benim en hoşuma giden şey aslında yarışmalardı. Çünkü bence hem hırsı arttırıyordu hem de yaşıtlarımızla ve çok fazla aslında konuşma imkanı bulamadığımız diğer insanlarla, farklı ülkelerden diğer insanlarla konuşarak daha çok açılmamızı, sosyalleşmemizi ve daha rahatlamamızı sağladı bu yarışmalar. Çünkü tek bir amaç etrafında hepimiz toplanıyorduk ve birlikte koşuşturuyorduk, çabalıyorduk. Bence en güzeli buydu. Bu şekilde.
Merhaba, ben Irmak. Bursa Ali Osman Sönmez Sosyal Bilimler Lisesi'nde 11. sınıfım. Okulumuzun düzenlemiş olduğu Before It's Too Late adlı Erasmus projesinde Romanya hareketliliğine katıldım. Eğer hareketlilikten bahsetmem gerekirse benim için başlı başına çok güzel bir deneyimdi. Gerçekten unutulmaz birçok şey yaşadım. Eğlenirken aynı zamanda öğrendim ve sosyal açıdan da bana bir sürü katkısı oldu. Dünyanın bir bireyi olarak, bir ferdi olarak aslında hepimizin az çok bir çevre bilinci var. Benim de vardı. Ama bu projeden sonra benim dünyaya ve çevreye karşı, doğaya karşı gerçekten bir bilincim arttı. Çünkü aslında çok da önemsiz sandığımız, çok da önemli olmadığını düşündüğümüz bazı şeylerin çevreye aslında çok büyük zararları olabileceğini fark ettim ve bu benim davranışlarımı etkiledi. Artık en ufak hareketimde bile çevreye zararı olur mu diye iki kere düşünerek o şeyi yapıyorum. Ve aslında bu sayede çevreyi daha da koruyabildiğimi fark ettim. Edindiğim çevre bilincinin yanı sıra aynı zamanda bir sürü de güzel arkadaş edindim. Hepsi çok tatlılardı. Tabii kimileriyle daha çok anlaştım, daha çok kafam uyuştu. Ama gerçekten hepsinin yeri bende ayrı. Bu Before It's Too Late projesi benim için gerçekten çok güzeldi. Ve eminim ki projeye katılım gösteren herkes böyle düşünüyordur. Çok faydalıydı. Eğer bir daha olursa kesinlikle katılmak isterim. Teşekkür ederim.